Herkese merhabalar, ben Yüksel. Umarım hepiniz iyisinizdir. 6. bölüm güncellemesiyle birlikte Split'e gelecek olan değişiklikler, yeni Split belli oldu. Açıkçası pek yeni Split diyemeyiz. Hani 6 aylık aranın ardından ben daha fazla şey bekliyordum. Fakat neredeyse hani haritanın bütün bölgelerinde diyebileceğimiz şekilde değişiklikler var. Bu güncelleme de 11 Ocak'ta Türkiye sunucusuna gelmiş olacak. 6.0 güncellemesiyle birlikte Split hem yenilenecek hem de dereceliye geri dönecek. Bind ve Breeze'in gideceğini, aynı zamanda Split'le birlikte yeni haritanın da geleceğini biliyoruz. Şu şekilde başlayalım. A arkası tarafımız var. A arkası tarafının önceki hali bu şekildeyken bu şekilde bir hale bürünecek. Buraya ekstra bir yükselti eklemişler. Değişiklik bu şekilde. Hani fightlar açısından ben iyi olabileceğini düşünüyorum. Hem daha genişlemiş saldıranlar açısından bence kesinlikle ferahlatıcı bir yenilik. Bu şekilde bir daha bir geniş, daha bir yükselti eklenmiş diyebiliriz. Türkçe gene kayıyor arada. Bunun dışında yukarı tarafta A Heaven bölgesinde değişikliğimiz var. Yine burası da buradaki yani düzlem tahta bölüm değiştirilmiş. Aynı zamanda merdiven kısmına da bir dokunuş yapmışlar. Bu hali yani devasa bir değişiklik diyemem ama bence güzel olmuş gene. Bu da hani fightlar açısından açıkçası rampa tarafıyla Heaven tarafındaki fightlar, oradaki savaşlar açısından iyi olacaktır diye düşünüyorum. Bu bölgedeki değişikliğimiz bu şekilde. A side'daki diğer değişikliklere bakalım. Dikkat etmeniz gereken nokta bu sol bölge. Bu şu anki hali. Yeni hali de bu şekilde olacak. Buradaki direkt rafter bölümü diyebiliriz buraya. Burayı kaldırmışlar. Yani artık buraya geçiş olmayacak. Yani bir nevi saldıranlar side'a girerken artık yukarı bakmakla uğraşmayacak. Direkt düşman varsa aşağıda vardır deyip bu şekilde savaş yapacak. Sonraki fotoğrafımıza geçelim. Burada bir yükselti vardı. Yine daha büyük bir yükselti vardı. Allah, yutkunduk. Bu daha büyük bir yükselti vardı. Bu yükselti küçültülecek. Bu şekilde bir hale gelecek. Yine burada bir çıkıntı bulunacak. Fakat hani oynanışı ne açıdan etkiler bunu bilmiyorum. Buradaki değişiklik de bu şekilde. Sonraki fotoğrafımıza bakalım. B tarafında değişikliklerimiz var. B tarafındaki bu bölge, bu pusulabilir noktada değişiklik var. Artık hani burası o kadar kolay pusulabilir, saklanılabilir bir nokta olmayacak. Önceki hali, şu anki hali bu şekilde. 6.0 ile birlikte gelecek hali de bu şekilde olacak. Sonraki tarafa baktığımız zaman buradaki kutuya çıkabiliyorduk. Yani buradaki kutuyu tek taraflı çıkılabilir bir hale getirecek ama ben çok büyük bir değişiklik olduğunu zannetmiyorum bunun. Buradaki çöp kovasını kaldırıyorlar. Genel olarak şu anki hali bu şekilde. Yeni hali de bu şekilde olacak. Hani bu Yani pek bir etkimi anlayamadım. Yine buradaki son değişikliğimizde yine 60 arkadaşta Süreyya Hanım'ın muhteşem değişimi noktası. Yani şöyle bir değişiklik var. Yani şurada dikkat etmeniz gereken nokta buraya çıkılabilir alanda. Gerçekten Süreyya Hanım'ın muhteşem değişimi, bunu videoya da koyacağım. Bu şekilde bir değişiklik, yani çok küçük bir değişiklik. Açıkçası hani Split 6 aydır oyunda yoktu, yani derecede yoktu daha doğrusu. Fakat ben daha büyük bir değişiklik bekliyordum. Hani gelen değişikliklere kesinlikle kötü demiyorum. Yanlış anlaşılmasın, fakat hani daha büyük değişiklikler bekliyordum ama muhtemelen geri dönüşlere göre daha başka başka şeyler de eklenecektir. Yani son değişikliğimizin şu anki hali bu şekilde, yeni hali de bu şekilde olacak. Siz neler düşünüyorsunuz? Düşüncenizi yorumlar kısmında belirtmeyi, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi bu güncellememiz 11 Ocak'ta gelecek. Hem split yenilenecek hem yeni haritayla birlikte split de dereceliye eklenecek. Yani değişiklikler güzel ama pek tatmin etmedi. Bu şekilde izlediğiniz için teşekkürler ve iyi günler. Kendinize iyi bakın.